Bobby on beş kırk beş komutları göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yanımda kuzenim var. Hoş geldin.
Merhabalar.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bir F, F beşe geçeyim arkadaşlar. Geliyorum. Evet arkadaşlar, ben birkaç gün boyunca video atamamıştım çünkü bayramdı bildiğiniz nedeniyle. Hepinizin şimdiden önceden de bayramınızın kutlu olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün size Toolbox yükledim arkadaşlar. Toolbox yükledim. Bu anormal Toolbox arkadaşlar. Eğer Toolbox'un sizin de yüklemenizi istiyorsanız, istiyorsanız size e, videosunu istiyorsanız bu e, videoya kaç beğeni gelsin?
on bin.
on bin değil. E, otuz beğeni on beşte, on beşte like gelsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk öncelik temiz bir yer bulalım. Evet, mesela şurası arkadaşlar. Arkadaşlar bu Toolbox'u yüklemek için birkaç gündür uğraşıyordum. Tabii şey yapmak için. Eğer kuzenim, kuzenimin de Toolbox yükleyip bizimle oynamasını istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk komutumuzdan başlayalım arkadaşlar. İlkinci komutumuz şöyle kollarımızı kopartma arkadaşlar. Ve kollarımızı getirme arkadaşlar, böyle. Kol kapatıp kol getirme. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, hemen göstereyim ben size bunun komutunu. Evet arkadaşlar. Kol kopartmak arkadaşlar. Bir saniye. Kol kopartma böyle arkadaşlar. Bunu siz şu komutu S S alın arkadaşlar. Kol kopartma. Arkadaşlar bir de e, kol getirme var arkadaşlar. Şuraya bastım. O aynı yazdığım komutun yerine bir yazın arkadaşlar. Hemen S S'leri alın. Aldınız mı arkadaşlar? Tamam. Şimdi arkadaşlar geldik ikinci komutumuza. El hareketi. Oyuna biraz kısa olabilir çünkü arkadaşlar hem Toolbox var hem de video çekiyorum ya arkadaşlar. El hareketi. Şöyle el hareketini yapıyor arkadaşlar. Hatta ben size daha şeyden göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle el hareketi yapıyor. Bazen kasıyor olabilir bu benim telefonumdaki şeyden arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Ben buna hemen sizin komu-, komutunu da göstereyim arkadaşlar. Komutunu da göstereyim. Şöyle el hareketi. Bir saniye arkadaşlar. El hareketi. El hareketi bir. Evet arkadaşlar, siz bunu burada olacak ama siz bunu buraya getirin arkadaşlar. Ee, böyle şuraya getirirseniz daha güzel olur. Bir. El indirme.
El indirme bu. El şey kaldırma o. El indirme, el kaldırma. Evet arkadaşlar. Bunlar da böyle hemen seslerinizi aldıysan tekrardan geçelim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şu neymiş? He, bu yamultma arkadaşlar. Yamultma. Bir de kendime şimşek var arkadaşlar. Hani Bobby kızdığında kendine şimşek çarptırıyor arkadaşlar. Böyle yamultma var arkadaşlar. Yamultmayın komutunu bulamadım arkadaşlar. Siz bulursanız bana yoruma şey yaparsanız sevinirim. Böyle de düzeliyorsunuz. Ben size bir şey olarak göstereyim. Bir de kendinize şimşek var arkadaşlar. Bakın şöyle kendinize şimşek çarptırabilirsiniz. Evet arkadaşlar. En çok popüler olan el hareketi ve şimşek. Şimşek komutu bu arkadaşlar. Ee, böyle gördüğünüz gibi. İsabetli şimşeği de bulamadım arkadaşlar. Siz bana gösterirseniz çok sevinirim. Hemen arkadaşlar ben size kendinize şimşek ve e, şimşeği göstereyim. E, bir saniye arkadaşlar. Kendine şimşek bu arkadaşlar. Bunu sona çekin arkadaşlar. Daha güzel oluyor. Gene buradayken buraya alın. Bunu sona çekin. Kendine şimşek gene böyle. Baktığım yere şimşek arkadaşlar. Ee, baktığım yere şimşek. Evet, tamam. Evet arkadaşlar bunu da sona çekin. Şu en sondaki şu on yer var ya arkadaşlar bakın. Bu sizin kaç blok öteye atmanızı, yani şimşek kaç blok öteye şey yapmanızı sağlıyor arkadaşlar. Baktığım yere yıldırım da bu. Evet arkadaşlar bu da gitti. Ee, sonra arkadaşlar şuradan e, göstereyim ben size. Baktığım yere yıldırım gösterdim. Başka ne göstereceğim? He. Toprak duvar arkadaşlar. Bobby'nin bir videosunda böyle toprak duvar yapıyordu kendini korumak için. Hızlı hızlı göstereyim. Ee, toprak duvar lazım bir de. Baktım yere kol kapatma. Ben baktım. Toprak duvar. Heh, buldum arkadaşlar. Toprak duvar da duvar da bu arkadaşlar. Şu üç üç olan yerler kaç blok olsun diye arkadaşlar. Siz bunu ayarlayın. S S aldıysanız diğer komutumuza geçelim. Evet arkadaşlar geçtik. Ee, diğer komutumuz da şu Iceman kollarını şöyle kaldırıyor. Benim toolbox'umdan dolayı böyle biraz kötü oluyor. Gel arkadaşlar düzelelim. Neyse arkadaşlar. Şöyle bunu da konuyu göstereyim. Iceman kol kaldırma. Iceman kol kaldırma. Iceman kol kaldırma. Nerede bu ya? Biraz karışık arkadaşlar. Aha buldum. Tamam arkadaşlar. Bu da bu arkadaşlar. Bunu siz burada değil de buraya yapın arkadaşlar. Burası daha güzel oluyor. Bu animasyon S, animasyon armor, stand, electric post, animasyon dokuz yüz doksan dokuz. Böyle arkadaşlar. Şimdi diğer komutumuza geçelim arkadaşlar. Bu Iceman'li bir, evet Iceman arkadaşlar. Hemen şunu düzelteyim. Evet arkadaşlar, efekt silme. Mesela sizde bir efekt mesela nasıl göstersem. Ee, buldum arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Ee, mesela görünmezlik var mı?
Hatta arkadaşlar ben size şöyle gece görüşü alayım kendime. Gece görüşü alayım. Bir saniye arkadaşlar. Gece görüşü, gece görüşü, gece görüşü. Ne gözüküyor? Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gece görüşünü aldığım efekt var. Efektim gitti arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Hemen bunun komutunu da göstereyim arkadaşlar. Bu komutu ben koydum. Niye bize bilmiyorum. Effect as clear. Arkadaşlar bunu da şöyle buraya alın. Daha güzel oluyor. Hemen hava durumunu da yapalım arkadaşlar. Şunu diyor. Hava durumu açık clear. Saatimizi de sabah yapalım arkadaşlar. Saat gündüz. Böyle gelecek arkadaşlar. Arada sırada mod da atacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Birinci komutumuz e, bu Katarina ile ilgili. Katarina kol kaldırma ve kol indirme. Evet arkadaşlar, böyle bu. Katarina kol kaldırma ve indirme. Ben bunu kol kaldırma ve kol indirme ile yapmıştım ama kol kapatma baktım geleceğimde. Ha, kol kaldırma ve kol indirme. Kol kaldırma böyle arkadaşlar. Şöyle siz S S alın. Kol indirmede gene sonda bir var. Bunu da aldığınız gibi düşünüyorum. Hmm. Konuşamadım neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gene bir el hareketli bir şeyimiz var. Ee, şöyle öz, öz yardımı. Bunu havaya bakarak yapın, yoksa yerin dibine giriyor. Bakın eş blok yerleştirmesi eşleşmedi diyor. Şöyle arkadaşlar oldu. Hemen şey yapalım arkadaşlar. Ee, şimdi e, yamultma efektinde öz düşürmüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu gene buraya alın. Öz düşürme. Slash set block üç tane şey koyun. On anvil böyle arkadaşlar. Sonra kuzenim sıkıldın mı? <laughs> Neyse. Ee, e, el hareketinde e, meteor yağdırma. Evet arkadaşlar, meteor yağdırmayı da ben size göstereyim. Tek bir videoda bütün komutları gösterdim vallahi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kapatalım. Bakın her yerde şey yağıyor. Hemen bunu da kapatalım. Evet arkadaşlar, geldik. Şurada meteor yağmuru. Bunu da alın arkadaşlar. Bunu da gene buraya çekin arkadaşlar. Aldığınızı düşünüyordum. S S alın, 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 alın. Evet arkadaşlar. Hmm, bir saniye arkadaşlar. Bekleyin, geliyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sevmişsinizdir. Ee, bayramınız şimdi kutlu olsun arkadaşlar. Geçti ama gene de bayramınız kutlu olsun. Arkadaşlar daha böyle e, toolbox istiyorsanız e, videosunu toolbox nasıl kurulur onu istiyorsanız size göstereceğim arkadaşlar. Onun için video otuz beğeni ve on beş like gelsin arkadaşlar. Beğeni olup beğeni at, like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kuzenim sen de de görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.